Merhaba. Birinci videoda sinek kanadını yapmıştık. Şimdi onun üstünü, üstünün yapımını göstereceğim size. Bu şekilde ipimi ekleyerek başlıyorum. Ekleme yaparken çift düğüm atıyoruz. Bu e, yapmış olduğum yapmış olduğumun ipi buradan kestim onu. Sebebini sorabilirsiniz. Ee, buradan ekleme yaptıktan sonra keseceğim ipi. Buraya ipimi ekledim. Sinek kanadımın tek kanadına birleştiriyorum onu. Ve bu ipi şimdi kesiyorum. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey şu, üstünü sık iğne dolduracağım için şunların ölçüsü aynı olması lazım. Onu siz kendiniz yaparken ayarlamanız gerekiyor. Hepsi aynı olması gerekiyor. Çünkü üstünü ben sayarak yapmıyorum. Sadece buna dikkat edilmesi lazım. Doldurduğunuzda onu da göstereceğim size. Belirli bir sayı var mı diye soran arkadaşlar için e, belirli bir sayıda doldurmuyorum. Dolana kadar sık iğne yapıyorum. Şimdi bu, bu aşamayı, bu sırayı, bu üçüncü sıramızı yapalım. Modelde ikinci, zürafayla beraber saydığım için üçüncü sıra dedim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bakın ipinizi burayı çok güzel ayarlamanız lazım. Hepsi aynı olması gerekiyor.
Bu sinek kanadımın şu iki kanadı tamamen burayı sıfırlıyorum ve ötekine geçip burada sık iğne dolduracağım yeri yapıyorum ve ayarlıyorum. Bakın bunlar aynı olması lazım. Biri küçük biri büyük oldu mu olmaz. Hani model bozulur. Bu modelde en kolay gidilen yer burası. Çabucak bitiyor. İpimi iğneye takmadan önce birinci videoda da söylemiştim. Bir tık böyle geriyorsunuz ipinizi. Hiç dolanmadan akıcı bir şekilde yapıyorsunuz. Onu muhakkak yapmanız lazım. Eskiden e, eski bobinleri kullanırken onlar naylondu. Onlarda daha çok yapıyorduk. Hatta çıtlatıyorduk onu. Anca öyle yapabiliyorduk. Onun yapımı daha zordur. Bu kolaydır. Polyester kolay. Evet. Bakın aynı ölçüde hiç bozmadan devam ediyorum. Ve ucuna yaklaşmak üzereyim. Bitiş noktasına yaklaşmak üzereyim. Evet arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Bakın burada çift düğüm atmama hiç gerek yok. Atmıyorum da zaten. Ama çift düğümle çalışan arkadaşlar çift düğüm atabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış.
Evet arkadaşlar, bitişe gelmek üzereyim. Şurasını sıfırlayacaksınız. Sıfır olmasına da dikkat edin. Çünkü üstü sık dolgu gidecek. Bu arada mesafe olmaması lazım. Bitiş yerimiz burası. Orasının nasıl eklendiğini göstereceğim size. Zor değil, kolay. Zaten kendiliğinden gösteriyor nerede eklenecek. Evet. Az kaldı. Bunları çok iyi ayarlayın yaparken. Evet, sona geldim sayılır. Şimdi şunun burayı sıfırlamam gerekiyor. Sıfırladım ve buna, buna ekleyeceğim onu.
İki kez dolayayım çünkü bitiş yeri. Bir saniye, iliştirmemişim onu oraya. Bakın tam tam bunun dibinden olsun ki orada boşluk olmaması lazım. Bir düğüm dağıtalım ve evet, sonuca geldik. Kesiyoruz. Ben isterseniz size sık dolguyu da göstereyim. Gerçi onu göstermiştim ama tekrardan ekleme yaparak göstereyim size. Şöyle bu şekilde buradan başlayabiliriz. Birazcık ucundan göstereyim size. Yine ipimi bıraktım ki düğüm attıktan sonra bu ipi keseceğim. Evet. Evet arkadaşlar. Buradan ipimi ekliyorum. Bu alttan. Görebildiniz mi acaba? Bakın. Bunun üstüne şu alttan iki kez iğnemi doladım. Başlangıcı ve sonu çift düğümle bitirin. Yani ipi eklediğiniz yere muhakkak çift düğüm atın. Biraz şeyli kaldı burası. Sonra da keserim onu. Evet. Bu ipi daha kesmedim. Bunu burada bir tane dolgu yaptıktan sonra kesiyorum ben. Evet. Ve sık dolguma başlıyorum. Bu ipin üstünü belirli bir sayım yok. Sıkı sıkı doldurana kadar Yapıyorum. Dolana kadar. Sıkı sıkı. Bakın. Bazı arkadaşlar çift düğümle dolduruyorlar. Ben hiç denemedim sık dolguda çift düğümü. Ama o da güzel olur. Çift düğümle yapan arkadaşlar çift düğümle yapsın. İkisini de denesinler. Hangisi hoşlarına gidiyorsa o şekilde yapabilirler. Bakın arkadaşlar, çok sıkı sıkı dolması çok önemli. Güzel olması için bunu sıkı sıkı doldurmanız lazım. Bakın düğme atarken düğme atarken bu tarafa doğru, mesela bu tarafa doğru düğümü biçimlendiriyorum. Çünkü orayı doldurmam lazım. Yani elimi sola doğru sola doğru tutup düğüm atıyorum. Tabii bu dolmaya başladı mı elimde normalleşiyor. Hani düğüm atma şeklim elimin sol tarafta olmasına o zaman gerek kalmıyor. Yani bakın hepsi aynı ölçüde. E, püf noktası şunların aynı ölçüde gidilmesi. Onlar kesinlikle aynı ölçüde gidilmesi gerekiyor. Çünkü üstü böyle bu şekilde durmaz. Biri büyük biri küçük olduğu zaman e, model model güzel durmaz.
Bakın burada doldururken düğümlerim biçim alsın diye sola doğru, elimiz sola doğru böyle bu tarafa doğru. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sıkı sıkı dolduruyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomu sonlandıracağım. Ee, inşallah umarım sizler de yaparsınız. Yapmanızı çok isterim. Şimdilik Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.